Na na. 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 Evet, gördüğünüz kişi benim. Kantinde sıra beklerken bu çok yaşanmış bir şey. Ee, hadi filme geçelim. Evet çocuklar, gezi kağıtlarınızı alayım bakalım. Alın, alın öğretmenim. Yerinize geçin bakalım. Hadi. Gezi öğretmeniniz gelecek şimdi. Onu dikkatli dinleyin, tamam mı? Sıra yaptığımız gibi. Aynen sıra yaptığımız gibi duracağız. Çok fazla bekledik bence. O da nedir ya? Çok garip bir, şey, bir şeye benziyor. Tutmak çok zor. Aa, bu da ne? Aa, yapma, yapma. Aa! Of, aa, of, ay. Hadi kanka uyan, gidiyoruz. Gezi yeri yerine gidiyoruz hadi. Ne oldu bana? Ha, geziye gidiyorduk değil mi? Evet be kanka. Geziye gidiyoruz ya. Hiçbir şey de anlamıyor bu çocuk. Hadi çocuklar, okul zamanı okul zamanı bitti. Gezileriniz nasıldı bakalım? İyiydi hocam. Yani öğretmenim. Huh, eve geldim sonunda. Bu da nedir? Çok kaslıyım sanki. Evet, çok kaslı olduğum belli oluyor.
Sanki biraz da boyum uzamış gibi. Bir de sanki bir garip görüyorum. Ha? Kağıt nereden çıktı ya? Belki süper gücüm vardır. Belki de bu tesadüftür. Denini. Böyle yapsak olmaz. Böyle yapsak olmaz. Şöyle de yapsak olmaz. Hmm. Dur bir saniye. Zaman mı dondu? Ne oldu böyle? Neyse. Ha? Zaman devam ediyor. Dur bir saniye. Yoksa benim ben bir süper kahraman mıyım? Kalem nereden çıktı ya? Kanka sanki biraz kaslanmışsın ha. Teşekkür ederim. Ama neden? Belin kalın görünüyor. Kalın kalın. Kalın görünüyor. Çok teşekkür ederim. <clears throat> Ne haber kanka? Kanka okulun bitmesine kaç saat kaldı? Bakalım. kırk yedi saat Alpay. Teşekkür ederim. Git, git başımdan. Git şuradan. Bir şey mi dedin? Yok bir şey yok. Kanka bir şey diyeceğim. Sen orada kime git başımdan dedin? Kimseye kanka. Ben öyle ben öyle bir şey demedim ki. Ha, kendi kendine konuşuyordun yani kanka. Ben öyle bir şey söylemedim diyorum. Oh, yine eve geldim.
Ha? Bu sefer de uçabiliyor muyum? Uçabiliyorum. Uçtum. Gerçekten uçtum. Uy! Çok eğlenceliymiş bu. Ben bunu her zaman yaparım canım. Tamam. Uçuyorum. Zaman dursun. Vay be. Bütün insanlara baksana. Çok garipler.